Ya bize yar dediler ben hiç düşünmediler Üzerime geldiler dünyamızın dan ettiler Bu genç aşımda beni bir kul ettiler Bu genç aşımda beni isyankar bir kul ettiler Ana bırak çalayım buna da karşı geldiler Bunlar yetmezmiş gibi Sazı sürdüler Zaten derdim var benim Derdin üstüne dert verdiler Zaten derdim var benim Derdin üstüne dert verdiler Yalnızım yürüyorum Nereye giden bilmiyorum Ayrılayım diyorum Buna dayanamıyorum Ayrılık acısını Ayılık hacesini elinde <laughs> tutuyor. Bana yaralıyorlar, sana yaralamaz diyorlar. Meselen bilmiyorlar, xalımdan alamıyorlar. Sevdiyim bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar. Sevdiyim bilmez miyiz, tez onu diyorlar. Bana sana yarılmaz yarlar Nasılım bilmiyorlar Halen lan anlamıyorlar Sevdayı bilmez miyim Dert unutursun diyorlar Sevdayı bilmez miyim